Öğretmenler okula!
Ses, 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 ses. Şimdi de huzurlarınıza konuşmasını yapmak üzere Bahadır Tekin öğretmenimizi davet ediyorum.
Saygıdeğer sendika temsilcileri, değerli basın mensupları, fedakar ve mücadeleye omuz veren meslektaşlarım, kıymetli katılımcılar. Bugün burada Yüce Türk milletine bir şikayette bulunmak için toplandık. Şikayetimizin muhatabı Milli Eğitim Bakanı Sayın Yusuf Tekin'dir. Bizler 9 ay boyunca atanacağımız umuduyla yaşadık. Çünkü elimizdeki sıralamalar ve puanlarımız önceki yıllardaki atama puanlarına göre yeterli görünüyor. Ancak bu yıl kademeli bir azalma değil, keskin ve beklenmedik bir düşüş yaşandı. Örneğin geçen yıl 796 kişinin atandığı edebiyat branşına bu yıl yalnızca 29 kişi alındı. Coğrafyada 285'ten 32'ye, tarih branşında ise 619'dan 28'e düşüş yaşandı. Bu sadece birkaç örnek. Benzer durum birçok branşta da gözlendi. Bu tablo bizlerin hayallerini alt üst etti. Doğal olarak bizler de atanacağımıza inanmıştık. Yeni sınava hazırlık yapmadık, başka planlar kurmadık. Hayatımızı bu beklentiye göre şekillendirdik. Ancak sonuçlar açıklandığında çok büyük hayal kırıklığına uğradık. Sıralamaları geçen yıllardan çok daha iyi olan adaylar bile açıkta kaldı. Bu durum yalnızca bireysel bir mağduriyet değil, kitlesel bir adaletsizliktir. Bugün hepimiz ev genci olduk. Aylardır iş arıyoruz ama bulamıyoruz. Bizler yıllarını eğitim fakültelerinde geçirmiş, mesleğine gönül vermiş öğretmenleriz. Geçici işler ya da güvencesiz işler değil, insanlık onurumuza yaraşır bir biçimde mesleğimizi icra etmek istiyoruz. Öte yandan okullarımızda hala 85 binden fazla ücretli öğretmen görev yapmaktadır. Atanmaya hazır, nitelikli binlerce öğretmen varken düşük ücretlerle ve güvencesiz şekilde sürdürülen ücretli öğretmenlik uygulaması ne sağlıklı bir eğitim politikasıdır ne de insani bir çalışma koşuludur. Biz bu adaletsizliğe ve sömürüye karşıyız. Sayın Bakan'a sesleniyoruz. Beklentimiz çok açık ve nettir. Tek talebimiz var. 2024 KPSS puanıyla ücretli öğretmen sayısı kadar ek atama yapılması. Teşekkür ederim.
Susma, haykır, erkekten başlasın.